Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu otomatik şey çekiyorum. Bakın. Böyle bir açacak arkadaşlar. Bakalım işe yarayacak mı gerçekten? Bir saniye.
Oldu mu?
Ben yaptım ama ya arkadaşlar kırıyordu sürekli. Ben bir yaptım ama umarım olmuştur şöyle. Ben şu biraz oynayabilir arkadaşlar. Ee, şöyle. Pardon arkadaşlar. Buraları alabilirsin. Tamam. Şöyle. Şimdi şu sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle açıyorum bayağı. Umarım açmıştır. Gelin bakıyoruz. Gelin bakıyoruz bakıyoruz. Çık. Bir saniye tek elimle yapıyorum. Özür dilerim biraz e, şey oluyor. İşe yaradı. Vallahi çok güzel açmış. Ama biraz zor ya.
Uyuyordu annem, üstünü falan değiştirdi.
Zeynep geldi. Bu yüzünü göstermiyoruz kesinlikle.
Sen de mi kalem tıraş açılımı yapıyordun? Ben de yarın yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar Zeynep de yapacak. Zeynep de aynısından. Ama Zeynep çok zor açılımı ya. Sürekli de çıkıyor.
Benimki hiç zor değil.
Böyle çok e, kalem içine şey yapınca böyle açarken çok e, bastırmak zorunda kalıyorsun.
Benimki zor değil.
Sen hiç denedin mi?
Denedim tabii ki de. İki tane kalem denedim.
Böyle çok şey ağır oluyor.
Benimki ağır olmuyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Kamera biraz fazla. Mesela bu kaç metre önde ve kamerada santimetre gösteriyor. Neyse. Görüşürüz ve bay bay.